Merhaba arkadaşlar, ben Yunus arkadaşlar. Demin ekranda gördüğünüz gibi Juventus yaması var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi Juventus yaması yapacağım ve sizin için arkadaşlar Google'dan yapmayın. Her arkadaşlar Google'dan yapmayın. Kumardan yapın. Ben evet açtım. Ya yükleyin. Ben yükleyeceğim. Bakın yüklüyorum. Evet, yükleniyor. Evet, yüklenmesi gerek. Ben yüklediğim için tekrardan yükleyeceğim. Sizin için. Yükleniyor arkadaşlar. Evet, play kapatak. Kapatmayak mı bilmiyorum. Evet. Bacağım uyuştu. İşi de aynı. Yani şu an çıktık. Zaçvel'e geldik. Ve buradan Dovland'a geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan nerede benim o ikinci? Zip zip. Yok. Değil. Nerede o? Evet, bulamadım. Ha bak, bir sürü burada Juventus yaması var. Bak. Hepsi burada birikmiş arkadaşlar, neredeyse benim şeyim. Arkadaşlar bakın, MZYT. Buna tıklayacaksınız. Bir sürü yüklemişim ha. Görüntülüyoruz arkadaşlar bir kere ve bir kere şey yapıyor arkadaşlar. Yani basılı tutuyorsunuz arkadaşlar ve kopyaladığınız arkadaşlar yukarı geliyoruz. Yani arkadaşlar oradan kopyaladıktan sonra yukarıda yukarı var. Ona tıklıyoruz, sonra bir daha geliyoruz ve Android'e geliyoruz arkadaşlar. Data'ya geliyoruz ve buradan DLS buluyoruz ve buradan durun arkadaşlar, bakın sizde altta çıkacak arkadaşlar. Bende yukarıda çıkıyor. Evet, son bütün şeyim gitti. Aman diyelim ve tekrardan yapalım sizin için. Ben sizin için yapmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar bakın. Bir kere basıyorsunuz. Görüntüle, Filiz, kopyala, yukarı, Android, data. Ay yanlış yaptım. Arkadaşlar yine geldi. Yok. Arkadaşlar pardon, bu videoyu biraz uzattım. Şimdi bu tabletimi kıracağım galiba birazdan. Tabletimi kırarsam yine ama şimdi de çekerim arkadaşlar ya, merak etmeyin. Lan. Heh, oldu bak. Abi dedi ya.
Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan Android'e geliyoruz. Data DLS 3. Buradan OK diyoruz. Tüm dosyaları uygula diyoruz. Tüm dosyaları uygulandıktan sonra diyor arşiv başarıyla çıkartıldı. Evet. Evet, son bacağımı yamulttum. Arkadaşlar arşiv başarıyla çıkartıldı dedi. Ve hemen arkadaşlar uzatmadan geçelim Dream League'e. Dream League'i ben sonra yapmadım arkadaşlar. Galatasaray vardı. Başka sitelerden de baktım. Onlardan olmadı. Kendim araştırdım ve yaptım. Arkadaşlar Juventus yani ben dedim yani başka meziyetinden buldum. Arkadaşlar linki yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Ben yalan söylemedim. Ve şu an oldu arkadaşlar. Bakın. Bak Ronaldo da var. Abi Ronaldo. Aa bak oyuncu oluştur diyor. Ben oluşturmaz mıyım? Nerede o şey? Tabii ki de kaleci Volkan'ı oluşturacağım ben. Kaleci Volkan'ı oluşturmak istiyorum. Oyuncu sat. Bunu sat. Ver. Bu ne? Evet. Dur ben hemen oluşturup geleyim. Evet arkadaşlar oluşturmak istediğim kaleci Volkan'dı. Arkadaşlar kaleci Volkan'ı oluşturdum. Nerede kaleci Volkan'ımız? Evet. Ben kaleci şeyini bulamadım. Oyuncu geliştirebiliyoruz mu? Tamam geliştirmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom bu kadardır. Linki aşağıda bırakacağım. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.